Hepinize merhabalar arkadaşlar. Açık Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şahane yılbaşı hediyeleri videosunu çekeceğim arkadaşlar. Hani bir söz vardı ya, tencerem var, tavam var, Kasımpaşalıyım, havam var. Hakikaten öyle oldu şu an. Tenceremiz var, tavamız var. Bakalım açık mutfağa nasıl bir çeyizi var. Şöyle bir başlayalım arkadaşlar. Yılbaşı yaklaştı. Şöyle ufaktan bir mutfağımızda değişiklikler yapalım dedik. Bunu aslında her sene yapıyoruz. Bu açık mutfağımla alakası yok. Ufak tefek böyle. Bunlar bir kere de alınmıyor arkadaşlar. Hani ara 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 alıyorum. Yeni yılda böyle ufaktan bir değişiklik yapıyorum. Ağacımız da burada bu arada. Şöyle göstereyim. Burası da açık mutfağımın köşesi. Yılbaşı için değişti. Noel babamız var arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim. Şöyle sunumluklar var arkadaşlar. Bunlardan bayağı birkaç tane aldım. Aslında uygun fiyata aldım. O yüzden biraz fazla aldım. Hem dedim hediye de veririm arkadaşlarıma, işte eşime, dostuma. Hem kendim de kullanırım. Mesela ben şimdi şu an şu yeşilleri birazdan açacağım kendi mutfağım için. Yeşil çünkü orada ağaçlar, çam ağaçları falan var. Onu açacağım. Mesela bunu, burada da aynı şekilde sunumluklar var. Çok seviyorum biliyorsunuz. Soslarımızı, her şeyimizi koyabiliyoruz çok rahatlıkla ve çok şıklar. Bunlar da böyle marketlere gelmişti. Bildiğimiz marketlere 3 tane almıştım öyle. Şöyle göstereyim. Şunları böyle kahvenin yanına şirin şirin su koyarız diye. Şöyle bir 6 adet aldım. Bunları da şimdi hemen açacağım. Yıkayacağım ve rafıma koyacağım. Şöyle bir de bunlar hoşuma gitti. Markete getirmişler arkadaşlar. Ayran içmek için falan hani. Çok şahane. Hatta açalım. Zaten açacağız. Şöyle 2 adet arkadaşlar. Fazla almadım. Bardak çanak çok fazla olduğu için. Şöyle havlularımız var. Mutfak el havluları falan. Bunları da çok fazla kullanıyorum arkadaşlar. Çok seviyorum. Çok kullanışlı oluyor. Hamurlarımızın üstünü örtmek için her türlü kullanışlı oluyor arkadaşlar. Şöyle güveçlerim vardı ama kare güvecim yoktu işin doğrusu. Şöyle bir kare güveç aldım. Bunu da hemen açacağım. Güzel balık falan yapabilirim. Mesela helva yapabiliriz. İnşallah çekim yapamıyorum ama umarım çekim yapabilirim. Ve birlikte güzel tekrardan yemekler yaparız diye düşünüyorum. Yılbaşı sonrası. Çünkü o kadar yoğun ki arkadaşlar, okuldu, evdi derken biliyorsunuz ki sürekli korunuyoruz. Grip olmayalım, aman bir şey olmasın falan derken. Şu tavayı da şöyle göstereyim. Çok şahane arkadaşlar. Bunu da şimdi hemen yıkayıp kullanmak istiyorum.
Şöyle bir pasta kutusu aldım arkadaşlar. Okula falan da bazen bir şeyler yapıp götürüyoruz. Çok kullanışlı oluyor. Şöyle içinde de neler var? Şöyle 3 tane kase aldım arkadaşlar. Çok hoşuma gitti bunlar. Hem sunumluk hem de bilmiyorum çocuklarımın da hoşuna gider diye düşündüm. Şöyle 3 tane çerezlik gibi. Hepsi aynı model mi bunların? Bakalım. Evet. Hepsi aynı. Olmazsa olmaz bıçaklarımız arkadaşlar. Gerçekten bıçakları da çok seviyorum. Şöyle bir rendemiz daha var. Bir de bu rendeyi almıştım arkadaşlar ben. Bende bir tane minik vardı. Onları da öyle almış oldum böylece. Şöyle kaşıklarımız var. Bu da yine pudinglerimiz, tatlılarımız için 3 tane sunumluk arkadaşlar. Çok fazla olduğu için fazla almadım. Sadece hani şık güzel görünsün, farklı olsun diye birkaç tane aldım. Bunlar da böyle cam kaseler arkadaşlar. Altılıymış. Bunları da çıkarabiliriz. Bunlar da şık ve güzel. Kenarları sarı sarı. Burada da sanırım bu bir masa örtüsü. Evet. Aldıklarımı da unuttum. <laughs> Bu da böyle arkadaşlar. Şimdi gelelim. Şöyle doğum günlerimiz bizim hep yılbaşına yakın kızımın falan. Bu kırılmıştı bende. Bir tane böyle aldım. Pasta kesici. Güzel pastalar yapacağız şimdi hemen. Bir tane kek kalıbı aldım arkadaşlar böyle. Bunu da hemen yine kullanacağız. Şöyle bir tane tek bu arkadaşlar. Kendime fincan aldım. Ben kahveyi küçük fincanlarda içemiyorum arkadaşlar. O yüzden biraz büyük olmalı. Şöyle küçük küçük yine sunumluklarımız var. Burada da böyle 2 adet var. Çin çatallarımız var arkadaşlar. Şahane. Bunlardan ama arkadaşlarıma da vereceğim. O yüzden biraz fazla aldım onu da. Bu da çok tatlı arkadaşlar. Hemen bunu da hiç paketine koymuyorum. Acilen kahve içeceğiz. Çok şahane sunum da yapabiliriz. Şeker, rengi de çok güzel olan bir sunum tepsisi diyelim. Evet. Şöyle 2 adet şirin tatlı desenli. Kilim deseni galiba oluyor bunlar ne? Desenli tepsilerimiz var arkadaşlar. Yine hem sunum için güzel, hem görüntüsü güzel, hem kahve içmek için çok şık ve güzel. Şimdi hemen bıçaklardan da bunu çıkarıp makineye koyalım. Şimdi bunları göstereyim arkadaşlar. Bunlar da şahane, çok şirin, çok şeker bir çorba kasesi arkadaşlar. Bayılacaksınız. Ben hasta oldum bunlara. Şöyle hatta öğretmenimize bile hediye aldım.
Çok şirin. Bunlardan da işte 3 kaç tane aldım? Fazla almıştım. Bana kalan 3 tane hediye verdim. Oldukça güzeller arkadaşlar. Sunumuyla sofraya koyduğum zaman çorbanızı aman düşürüyordum. Az önce de yüzüğüm kırıldı. Çok üzüldüm. Maalesef en sevdiğim yüzüğümü kırdım. Şöyle kesme tahtalarımız var arkadaşlar. Güzel bir tane büyük boy tepsi aldım. Yine orada iki tane sunumluk tepsimiz var. Yastık kılıflarına bayılırım. Bayılırım. Yastık kılıflarına bayılıyorum arkadaşlar. Mutlaka her sene alırım. Havlu, yastık kılıfı bunlar bende fikstir. Mutlaka alırım. Yine şöyle sunumluk pasta, kurabiye bir şeyler koymaya çok şık ve güzel. Bunlar da çok şirin arkadaşlar. Kendinden kullanması pratik olan sunumluklar arkadaşlar. Bu da böyle yine aldım ama belki hediye de verebilirim, bilmiyorum. Ya da şeker falan değil mi? Çocukların doğum günlerinde şirin olabilir. Bunu da koyalım. Gelelim full dolu masaya. <laughs> Burası fena. Bunlar yağlıklar arkadaşlar. Bunu kapağını düşürmüşüm. Nerede düşürdüm gerçekten ben de bilmiyorum. Bunun yine birini arkadaşıma almıştım. Başka ne var? Şunu göstermek istiyorum. Bunu da çünkü hemen çıkaracağım. Şöyle açalım kutusunda. Çok güzel bir salata tabağı arkadaşlar. Çok şık. Kendinden oturuyor. Şu şekilde göstereyim. Kendinden böyle ayağı olduğu için şirin, güzel görünen bir salata kasesi diyelim ona hemen. Ve geçelim yine buraya. Bu minik tencerelerden de iki tane almıştım arkadaşlar. Birini açtım, kullanıyorum. Şimdi birini şimdi kullanacağım. Çok şöyle göstereyim. Çok güzel. Kalan hani böyle az yemeklerimizi ısıtmak için falan harika. Burada yine bir tavamız var. Bu tavada hemen kullanılacak. Altında da bir tane bir tavamız var. Kaplarımız var arkadaşlar. Bunlar saklama kaplarımız. Lila lila görünce takım dedim. Bir şekilde alayım. Şöyle göstereyim. Bunlar da çok şeker ve güzeller. Bunlar da süt. İşte çikolata için falan. Şöyle açalım. Şahane. Bunlar da öyle arkadaşlar.
Hem güzel hem kullanışlı oluyor. Bunlar da böyle plastik galiba bunlar. Çerezlikler arkadaşlar. Bunun da hemen birini açabiliriz. Şimdi yılbaşı gecesi kullanırız. Şöyle üçlü kalıp diyelim arkadaşlar. Ben hani pilavları falan çok kullanıyorum bunları. Bulgur pilavı, pirinç pilavını kalıp çıkararak dökmek çok hoş oluyor, güzel oluyor. Helvalarda da kullanabilirsiniz. Harika sunum oluyor arkadaşlar. Şunları göstermek istiyorum. Bunlar çok tatlı. Hemen bunları da elma. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Oh, düştü. Hemen diğerini de açayım. <laughs> O da düştü. Bu da kırmızı elma arkadaşlar. Kuşumuz şurada. Hemen bunları böyle koyalım. Bunlar da pastalar için şekillendirici. Bir de böyle bir şey çıkmış arkadaşlar. Çok pratik. Plastik. Şuradan bastırıyorsunuz. Çok rahat bir şekilde ayranınızı ya da işte pratik olan bir şeyiniz varsa diğerini kirletmemek adına pratik bir şekilde kullanabilirsiniz. Yine şöyle küçücük bir tepsi ve şeker hamuru şekillendirici. Bu da benim anneciğimden hediye. Canım annem bana yılbaşı hediyesi. Bir bunu aldı, bir de biraz sonra çekeceğim videoda güzel bir şey aldı. Bunlar da böyle sirke, yağ, limon koymak için çok güzel minik minik sofranıza koyabilirsiniz. Pratik bir şekilde kullanabilirsiniz. Bunları göstermek istiyorum aslında arkadaşlar. Çok şirin güzel şeyler çıkmış. Hakikaten insanın bayılacağı, özellikle de çocuğunuz varsa çocuklarınızın bayılacağı kaşıklar arkadaşlar. Şöyle bir tanesini hemen çıkarayım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Harikalar. Efsane güzeller arkadaşlar. Hepsi var. Dondurma var. Hamburger var. Bu neymiş? Minicik çok tatlı bir ev arkadaşlar. Nar var. Çilek var. Pasta. Ha, bir tane daha nar var. Pasta var. Bir de cheesecake mi varmış? Sanırım bir de kurabiye gibi bir şey herhalde. Şöyle hemen alalım ve gelelim.
Bakın tenceremiz var arkadaşlar. Çok güzel, bu da harika kullanışlı bir tencere. Bunu da salçalar için aldım arkadaşlar. Yazın yazlıkta çok şeyler yapıyoruz. Konserveler, bir şeyler bir şeyler. Bunu da onun için almıştım. Hatta oraya götüreceğim sanırım bunu. Bunlar da yine tencerelerimiz. Bunlar, bu ikisi takım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. O yüzden dedim tencerem var, tavam var dedik ya. Bu da böyle. Bu nasılmış? Bu da pembeymiş arkadaşlar. Şöyle minik bir tane tepsimiz var. Tepsilerin kek için olan tepsilerin biraz çizilmeye başladılar. Bir tane böyle aldım arkadaşlar. Aslında bir iki tane daha gerekiyor ama şu an için şart değil. Devirmesinler. Bu böyle. Bu da böyle bir tane büyük boy sunum tabağı arkadaşlar. Şöyle biraz kamerayı geri çekeyim. Büyük boy servis tabağımız var arkadaşlar. Bu da şahane kavurma tenceresi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oradan ışık vurduğu için çok güzel büyük boy bir kavurma tenceresi aldım arkadaşlar. Ve gözleme tavası. Bunlar da çok güzel arkadaşlar. Gözleme, yufka, her şey için kullanabileceğimiz şahane, güzel. İnşallah çekimlerde de kullanma şansımız nasıl olur. Rabbim nasip eder. Kullanırız birlikte. Böyle güzel bir <laughs> hepsini üst üste koydum. Şimdi birazdan devrilecekler. Ama onların hepsini şimdi mutfağa direkt götüreceğim için pek şey yapmak istemedim. Şöyle göstereyim. Süzgeçlerimiz. Bunlar da çok şeker. Bunu da hemen makineye. Bir tane sosluk aldık arkadaşlar. Bundan şu an kullanmama gerek yok bunu. Bundan var zaten. Bir de böyle kapkacaklarımız işte. Olmazsa olmazımız evlerimizde. Bu da böyle arkadaşlar sunum için oldukça şık ve güzel. Bunu da hemen açalım. Mutfağımıza koyalım arkadaşlar.
Bir de şöyle, bu da marketlerde, bildiğimiz marketlerde var arkadaşlar. Üçlü tava setiydi. Tava çok gidiyor çünkü benim oğlum sağ olsun biraz kullanırken dikkat etmediği için çiziliyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Söylememe rağmen oğlum yine çiziyor. O yüzden tava çok gidiyor. Tavaları da çok seviyorum. Temiz olmasını seviyorum. Güzel görünmesini seviyorum. O yüzden bol bol tavamız var sanırım etrafta. Evet arkadaşlar, yılbaşı hediyelerimiz bu kadar. Rabbim inşallah kullanmayı nasip eder. Hepsini şimdi şirin şirin mutfağımıza dizelim. Çekim yaparken zaten hepsini mutlaka göreceksiniz. Bir de böyle birkaç parça giyim. Kendime aldığım hediyelerim var. Bir tane pantolon var arkadaşlar. Şöyle tavşan. Ben gerçekten böyle çocuksu şeyleri çok seviyorum. Neden bilmiyorum. <laughs> Çok seviyorum. Şöyle tavşanlı, simli bir tane var arkadaşlar. Bunlar hep tişört. Tayt üstüne, pantolon üstüne giydiğimiz. Yine böyle bir tane turuncu. Şöyle gösterebilirim. Bunlar da çok şeker arkadaşlar. Şimdi havalar soğuyunca yelek ve pantolon takım. Bu sene de bunlar çok modaymış. Ben de bayıldım bunlara. Bu arada kilom da anlaşılmış olacak. Şöyle takım arkadaşlar. Şahane. Aynı şekilde bu da öyle. Turuncu turuncu. Şöyle bir alt pantolonu var ve gayet güzel. Çok güzel. Eşofman gibi pantolonu. Üzerinde de şöyle tatlı bir yeleği var arkadaşlar. Giydiği zaman da gayet şeker şirin duruyor. Güzel duruyor. Yine böyle mikili bir tişört. Şöyle gösterelim. Bunlara bayılıyorum. Üzerimde de Mario varmış bu arada. Yine çoraplarımız. Hazır kızım yokken çektim. Yoksa hepsini bana ver anne diyor. Hepsini alıyor. Evet arkadaşlar, hepinize mutlu yıllar diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Umarım en yakın bir zamanda video çekmeye başlarız. Çok istiyorum ama zaman olmadığı için çekemiyorum. Ama çoğu arkadaşlarımızı gerçekten takipteyim, takip ediyorum ve sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu yıl umarım her şey hepimiz için çok güzel olur. Huzur, mutluluk, sağlık ve herkese, nasıl diyeyim, hakikaten ekonomimiz çok kötü. Umarım her şey düzelir. Hepinize mutlu yıllar arkadaşlar.